Şimdi efendim C H P lideri Özgür Özel sosyal medya hesabından bu yangın faciasına ait olduğunu söylediği e, bilirkişi ön raporu görsellerini paylaştı ama buna e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan tepki gecikmedi. Ve bakan dedi ki hiçbir resmiyeti olmayan korsan bir metni rapor diye halka sunmak e, onları yanıltmaktır. Çok büyük bir sorumsuzluk ve vicdansızlıktır dedi.
Yangını söndürmeye gitmek bile izne tabidir. Sen oteli niye denetlemedin?
C H P'li Bolu Belediyesi'ne yönelik ihmal iddialarını görmezden geldi. Yangın faciasındaki sorumlunun er ya da geç ortaya çıkacağını söyledi.
İlçemizde olmayan otel nasıl gideceksin denetleyeceksin? Doğrular er ya da geç ortaya çıkar. Bolu faciasına kim sebebiyet verdi, kim kusuru varsa cezasını çeksin, çekecek.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel Ankara'daki programının ardından kameraların karşısına geçti. Facianın nedenini ortaya çıkarmak için rapor hazırlayan bilirkişilere baskı yapıldığını öne sürdü. Ana muhalefet lideri bu açıklamanın ardından sosyal medyadan bilirkişi ön raporunun görsellerini paylaştı.
Muğlak ifade yazın. Dördüncü kat diye belirtmeyin.
Faciaya yönelik soruşturma devam ederken C H P lideri Özgür Özel'in yangın faciasına ilişkin bilirkişi heyetinin ön raporunu paylaşmasına Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan sert tepki geldi. Adalet Bakanı Özel'in paylaştığı raporu korsan bir metin olarak nitelendirdi.
Soruşturmayı yürüten Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına sunulmamış. Hiçbir resmi niteliği olmayan korsan bir metni rapor diye paylaşarak kamuoyunu yanıltmaya ve soruşturmayı etkilemeye çalışmak büyük bir sorumsuzluk ve vicdansızlıktır. Bu durum en başta faciada kaybettiğimiz canlarımızın ailelerine büyük saygısızlıktır ve milletimizi aldatmaktır.
Hiç iyi değilim yavrum, yok.